Dikkat etme abi. Hadi. Ah, hadi. Güzel.
Evet arkadaşlar selamlar, geldik. GP'yi çektik, gene karşımızda Zac var. Zac'e karşı çarımız güçsüz değil ama güçlü de değil.
Sağlık olsun Ömer Ayyan.
Kesebilir miyiz bilmiyorum ama bir şeyler deneyeceğiz.
Ben seni konuşturdum diye öldüysen.
Şuraya ward attı ya. Hı.
Girebilirsin.
Adam zeki arkadaşlar.
Baya sen ne yapıyorsun oğlum, delirdin mi?
Farmı itmek istiyor.
Oyna oyna.
Sıçtın oğlum, 2 CS alamadım lan. Oğlum öyle öyle oynama.
Konuş. Sen de konuşuyorsun ya.
Sıkıntı yok bu arada, vurabilir. 2 olacak ama işte.
Çok içine girdin. Adam Q'su dönmek üzere.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben daha çok vurdum ona.
2 yap bizi, 2 yap bizi.
Ah be.
Adamı çekmeden
Yani farm alamadık, o kötü oldu. Şu farmı alırsam iyi ama alamadım.
Sana buraya gelme ihtimali yüzde kaç?
Onu aldık.
Şundan sonra Q atabilir sana.
Aha çok kaybediyoruz.
onu bekliyorum ya. Ki olmadan bir öne yürüsene sen. Adamlar 1 milyon olacaklar bak.
Oy.
Minyonu alayım dedim, alamadım onu da ya.
Ah. Ölmüştü çekseydim.
Kuleye vurmak istiyorum da.
Sıkıntı yok. Atlayacak büyük ihtimal.
Gidiyorum.
Atlarsa güzel.
Aha. Güzel kez çektin. Başır. Eline sağlık.
Keseriz herhalde diyeceğim ama.
Yeah boy.
Gitme! Bravo görüşü değil.
Ne kadar uzuyor lan onun kolu.
Abi ben de alamadım ya.
O kim kesti? Poppy kesmiş. Okey.
Üstüme atlarsa flashlayacağım.
Tutarım her şey.
Hızlı ol.
Sen de ya, ben güvendim sana.
Ah be abi, niye ölmüyor bu adam?
Senin için bir de kontrol totem aldım. Aa, sende de mi var? Görmedim.
Bu adamın canı çok sıfır ama Master nerede?
Pasifi yok.
Bot side olacak.
Pasifi var mı?
Topu temizledi, bota gelir.
Var var pasifi.
Aa, benim golemi almış. Sen de mi abi?
Oo, adam bendeymiş. Ha.
Pasifini al. Çok iyi.
Wave'i itmeyeceğim arkadaşlar bu arada. Hatta base'ini durdurabilirsem.
Ben seni baitledim biraz. Bottadır dedim ya adam.
Tamam, durdurduk.
Güvendim, puşa kalktım. Ama adamın yaptığı biraz salaklık bence. Çünkü topu temizledi. Biz botta play yaparken adam top side'de temizliyordu.
Atlasın.
Bizim top şeyleri mi almış? Campleri mi almış?
Bu ne abi ya?
Abi ne yapıyor?
E'si yok.
Keselim. Go.
W'm var, uçamaz.
Bir de bir koşsak ya.
Flash'ı var ha.
Hiçbir şey yapamaz.
Güzel.
Plate gider mi gitmez. Ha.
Alın orayı. Helal lan size.
Master Master.
Hayır şunu alayım. Tamam.
İyi öldü en azından. Master.
Oğlum çok kili var ama o adam yok edecek bizi. Yani adamdaki yani cellat lazım bize arkadaşlar. Çok acil. Yoksa biz bu adama hiçbir şey yapamayacağız. Yani Q atmamızın da bir mantığı kalmayacak. Atacağız şimdi. Ey Allah'ım ya. Kötü oldu bu. Tamamdır. Bunu burada tuttuk. Üstüme atlarsa varili kafasına vuracağız. Beni kesme ihtimali var. Ama şöyle var.
Adam 6 oldu son anda.
Şu anki candan tabii ki de kesemez de.
Master Master da 5 leveldi orada. O yüzden yendiler. Hmm, Ejder'e yetişemedik ki.
Sağlık olsun. Bu adam SS Feridun ona göre. W'nu kullanma.
En başta girsek bence alırdık.
<clears throat> Bu adam hala SS. Mid dikkat et ha.
Master yok.
O burada ya.
Nerede mi abi Zek?
Bence burada yani. Blok. Heh.
Tamam atlasana adam üstüne. Geldim. Kesiyoruz mu?
Zor zor. Çok zor.
Ha.
Büyüyü alayım lan. Alamadım. <laughs> Kesemeyiz ha.
Ne ya? Tamam.
Akali, Akali de geliyor topa.
Ultim var. Çık çık. Çık tamam çık.
Keserdik ki. Neyse.
Akali geliyor.
Neyi kesiyoruz Mami abi?
Akali geliyor.
Master 5-1. Adam item bitirmiş.
Bir de tank gidiyor. Oo.
Bir de Akali geliyordu zaten. O yüzden çektik.
Ultisi yok Master'ın. İyi o zaman ya.
Aynen.
İyi diyelim.
Ultisini aldık.
<clears throat> Birbirimize selam verdik, çıktık hesabı.
Aynen öyle. Master'ın ultisi yok kanka.
Bitti. Şuna geliyor ya. Şuna geliyor.
Aynen. Katıla oynar mıyız? Tamam.
Bu şekilde hasarımızı vuracağız. Atlasaydı vuracaktım ona bu arada. Gel lan buraya.
Tamam. Güzel. Sen ölmezsen olur orada.
Bir tane daha, ah be. Abi cana bak, benim niye bu kadar fazla canım gidiyor? Ultim var. İsteyin yeter.
Ben ulti harcadım ben ona.
Hayır mı? Tamam.
Atacaksanız ulti.
Atma abi, ulti at.
Ben tanklıyorum hala.
Kral kusura bakma ya.
Öleceğim.
Ben SS vermedim ama my bad yani.
Tamam. Güzel. Master bu arada size direkt gelecek. Bilginiz olsun. Aynen. Bitkinlik var kanka senin. Ama öleceksin.
Şuraya bir tane vurup base atabilirim. Öldürme beni kanka. Aa, adam şey tutturamamış. <laughs> İyi iyi.
Ay.
Ultisi gitti. TP'mizi atacağız.
Git git Butcher.
Ben buraya itip kaçayım o zaman.
Bunu alıyorum Butcher, gelsene arkama. Tamam al. Al al Butcher.
Çıktık arkadaşlar. Master'ı bildiğimiz için. Master'a dikkat et ha, adam bitti.
Master bir de geliyor. Ay.
Güzel.
Orayı tutmadı. Bu ne ya? Or
Bu adamın tanklığı bize sıkıntı yaratmayacak da. Ne yapacağız bilmiyorum işte. İyi hasar veriyoruz ya. Güzel güzel arkadaşlar. Farmı
Base atıyorum.
Aldılar direkt.
burada tutacağım.
Alacak. Evet.
Ultim 25 saniye. Ejderi alacaklar ya.
Hepsi burada ya. Kale de burada arkadaş.
Öldürdüm. Gelirse öldürdüm. Gelmeyecek ama. <laughs>
Kaç tane ayağım? Ah.
Ölmeyeceğim mi kanka? Lütfen öl ya. Tüh, ultim yoktu.
NT ölmedi.
Şansına bak adamın, değil mi?
3 ve 3 keser miyiz?
<laughs>
Botu. Oynayalım. Akalisi yok.
Ultim var, isteyin yeter.
At at.
Tamam atma abi şimdi.
Master geldi. Master geldi. Atma be at.
Atma abi at.
Kestiniz mi orayı?
Bir canım kaldı. Kesti mi?
Güzel. Arkadaşlar TP'miz gelene kadar chill takılacağız ya. Zaten bu adam kule altı yapamaz bana.
Aa, ultisi yok. Hiçbir şey yok Akali'nin.
Çok az vuruyor senin için.
Oynamaz herhalde. Tamam oynamıyor.
Tamam güzel.
Tamam base at Butcher.
Farmı gene burada tutacağım ki bu adam laubalilik yapmasın. Ya üstümüze atlayabilir. Şöyle yapalım. Heh. Tamam burada gördük. Geride oynayacağız böyle. Yani şu farmı burada tutmam çok okey bu arada. Nedeni de Master'dan korkuyoruz arkadaşlar yani. <laughs> Flash'ım da yok. Direkt ölürüm. Direkt.
Mahvolmuşa gidiyor.
Bitebilir. Hiç sıkıntı. Bana Q deneyecek galiba. Güzel.
Vallahi bilmiyorum.
Base'imizi atalım ya.
Midi koru ya. Feridun.
Ya da atmasak mı? Atmıyorum, atmıyorum.
Tamam.
<clears throat> Bir de SSA haberiniz olsun mid. Söveceğim ya.
Öyle kolay kolay can vermek yok.
Bu ne lan?
Yani bu şekil okeydir.
Aldı adam.
Çıktık arkadaşlar. Bu adam zaten Q atacak.
Master mid de şu an.
TP'm var. TP atmayacağım.
Basılan
Güzel, tamam arkadaşlar. Çok güzel. Beni kesme ihtimali bence yok ya.
Geliyorum direkt.
Ultim geldi.
Base atıp base atacak, item alacak.
Şuna şuna ya.
Master'ı gördük.
Mid de. Lan mid'e girsin, yürüyün. Aynen mid'e yürüyün. Mid'e mid'e mid'e.
Sen dikkat et de.
Bura SS ama.
Mal ya. Oynarız oynarız.
Ben de geliyorum.
Tamam. Kes şu şeyi Zeki.
Helal lan da. Orayı kaybettiniz. Geliyorum.
Kestik kestik. Hadi abi. Abi orada Master nasıl hayatta kalabiliyor ya?
Güzel.
Bayağı iyi oynadık da. Kanka dikkat et.
XP alıyor ya her taraftan.
Arkadaşlar şu an en güçlü halimizdeyiz yani. En güçlü. Kuleyi ben aldım ha. Güzel oldu. Ulan bu farmı da istiyorum ya. Yüzsüzlük <laughs> yapıyorum arkadaşlar ama.
Aynen.
Tamamdır, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oyna kardeşim, sen şimdi takılabilirsin. Master burada.
Master burada.
Sıkıntı yok.
Buraya girsek.
Bu arada iyi risk almışız ha gençler <laughs> vallahi.
Olur. Tem bitti zaten.
Güzel. Bir tane vurdu kule.
Şu an benim ormanda adam. Şuradan gelebilirim ama abi, hatta çıkabilir. Dikkatli oyna.
Keseriz bence. Ne diyorsun?
Yürüyorum da evet. Bak dediğim çıktı. Flash atsana. Tamam.
Devam mı?
Oynasanıza tapa. Yürüsenize.
Geldim geldim, arkanda arkanda Ömer.
Tamam Mami abi dikkat et.
Gel gel, aldık.
Akali'ye döndüm. Akali'ye döndüm Mami abi.
Tamam. Cana bak ya.
Kovalayacağım kovalayacağım. Yo yo kovalayacağım. Keseceğim kes. Ya siktir git. Neyse tapa yürüyün. Tapa yürüyün. Tapa yürüyün.
Geliyoruz Mami abi, ölmemeye çalış.
O ölmesin oğlum, hayırdır ya.
Güzel. Tamam.
Biz onlara darbe atacaklar ya. Çık çık oradan.
Master yok ki, kim atacak?
Tamam, Drake oynayalım. Master'ın ultisi de yok. Bot kulesine, mid kulesine vuralım biraz.
Güzeldi arkadaşlar bu arada ya. İyi ölmedik orada. Ben geliyorum. Bota geliyorum. Ama 10 saniye.
Aynen sen de yürü direkt beyler. Master geldi. Geliyorum. TP attı, oynayın oynayın.
Ben de geliyorum.
Ultisi yok Master'ın, korkmayın.
Ben de geliyorum. Var mı Başır bir şey?
Bak oynuyorum ben buraya.
Hiçbir şeyim yok. Geldim, yoldayım ben de.
Var mı bir şey?
Tüh ya.
Tamam. Şu ward'u alalım, şu ward'u.
Totem var.
Master'ın ama ultisi gelmiştir ha.
Tamam, bir şey yapamazlar. Kanka ejder alıyoruz. Ejder alıyoruz.
Çok güzel.
Bot lane dikkat et.
Kes.
Aa, mid'e gitmiş.
Evet.
Buraya kaçabilecek misin? Sağ diyeceğim de öldün ya.
Yok ya. Adamın damage'e baksana.
Bozuk çar ya.
Benim ormana dönecek bu adam abi. Onu ormanda kıstırmamız lazım. Geliyorum ama abi. Keselim onu. Bak benim ormana dönecek o. Onu oynatmayalım orada.
Tamam.
TP geliyor arkanıza beyler. Zac, Zac.
Var mı buraya?
Redde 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 oyna.
Şuna vurayım da bari.
Abi kaçmasın. Bu ne ya? Flash attı. Oğlum kaçıncı flash'ı bu?
Yok.
Neyse.
Neyse gel ormanına dönelim.
Uçuyor be. Tamam.
Gel. Gel gel. Gel gel.
Çıkıyorum ya.
Tamam tamam. Bekle bekle bak uzağım.
Bak burada adam.
Bekle bekle dur.
Tamam.
Go.
Ananı görüş yok ki. Neyse. Blues'unu alalım.
Al mavisini al bari ben.
Lan ya.
Bak hala burada abi. Ah Akali geldi.
Geri gel.
Akali'yi saldım. Kes şunu.
Baron. Baron baron.
Güzel.
Tamam. Tamam Neş.
Tamam baron olur mu? Oldu oldu.
Olur olur olur.
Senin ulti çok worth ya.
Samira gelir.
Şey çok OP. Worth nereden çıktı anasını satayım.
Totem,
Şu bekleme abi, bekle biraz. Tamam başla.
totem atıyor.
Kanka tanklamanız lazım.
Bu arada oynayacaklar ha. Sylas tipisi var mı?
Oynamasınlar.
Tamam. Direkt atabilir orayı pushladıktan sonra.
Ben öleceğim ama ya. Ben öleceğim. Ben
At kanka Sylas. Sylas at. Sylas TP.
güzel. Ultim geliyor.
Heal var. Heal.
1. Sylas gelip master kesip kesmesin hepinizi.
Yok be.
Keser bu arada. Ama CC'niz var.
Gel gel.
Bu arada oynayabilirsiniz şuna. Tutabilirsiniz. Tamam.
Başı keser ama kanka.
Oğlum dikkat edin.
Dalalım bence buna Ahmet. Bu kuleye gelecek.
Kule, kule tutun. Kule kule. Kuleyi alacak adam. Oraya gelmeyecek. Tamam mid kulesini de aldık.
Güzel. Burada tarayıcı var mı?
Totem yok burada.
Zac tapta.
Ben gidiyorum tapu o zaman.
Almış scuttle'ı.
Kuleyi alacak ki buradan ya. Aa, gitmedi kuleye. Master geliyor baba, Master.
Abi oraya girme de.
Tamam.
Hepsi orada.
Çıktım. Abi minyona nasıl Q attık ya orada?
Gelin gelin.
Aynen aynen. Ben kafa atıyorum.
Sana bir şey yapamazlar bence. Ejder var ama biz niye buradayız?
Evet. Ejderi alabilirler bu arada direkt. Tamam tamam.
Alırlarsa baron.
Mama abi orada ölme.
Dönersen bıçağı yersin.
Tamam.
W'm yok kanka. W'm yok, haberin olsun. Gelin ejdere yürüyün direkt.
TP'm var.
Alabilir direkt.
Hepiniz gitmeyin. Ahmet.
Yok yok. Aldık.
Dur bekle. Şurada adam mı yakalasak? Ahmet.
Aynen adam yakalayabiliriz. Yok. Hadi.
Gelin gelin ya.
ADC'nin canı yarı. Oynayabiliriz ha.
Aa tuttu.
ADC'nin canı yarı. Oynayın oraya.
Var var. Tamam öldü.
Kestin mi?
W yok.
Master'a bakın.
3, 2. Bizim şey öldü Samira. Tamam.
Güzel.
Yavaş yavaş sakin.
Ah be.
Öldüm oğlum, kule bana vuruyor.
Helal Allah.
Allah. <laughs> Ya eşek flash'ı attım orada, gördün mü? Adamın yanında flash attım adama. Kanka. Ben iteceğim burayı.
Baron görüşü alalım.
Mami'nin arkaya gidiyorum ya. Çıkın oradan.
Aynen mid dönmeyelim. Görüş alıyorum.
Benimle birlikte
Burada da görüş var. Başır var mı tarayıcı?
Aslında bota adamlardan biri inecek ha.
Aha.
Gelin gelin takım.
Tamam. Tamam gidiyor. Yo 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 yo.
Çekersen oynarız.
Çek. Tamam çekti. Lan amına koyayım. Görüş yok. Görüş.
ADC oğlum, ADC.
ADC nerede? ADC niye ayrı?
Sen niye arıyorsun oğlum?
Of. Kes bunu.
Kes kes. Kes acil kes.
Bir kişi daha öldü sanki. Öldü de hiçbir işe yaramadı.
tuzlu sularda yeniden doğdu.
ADC'ye gidiyor.
Dikkat et.
Öldü.
Evet.
Oğlum görmüyor musun?
Ah abi aha.
Yapacak bir şey yok. Çık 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 kanka çık.
Keselim burada. Oynayalım mı?
Ya Bulut ejderini alacaklar. Ne yapsak?
Alevler nefretimi körükledi.
Oynayalım mı?
Mami de öldü.
Geldim. W'm var. Atlayamayacak sana. Ah atlamadı ki.
Ah be. TP'm var.
Hesaplaşma vakti.
Kestiniz mi? Ah be.
Flash'ı yok.
Tamam. Oynanır burası hala söylüyorum.
Oynamazlar ki artık. Baron'u alıyorlar.
TP'm var.
Baron'u vermeyelim ama. Oğlum başarır.
Go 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 go. Abi burayı oynayalım ama.
Master Master.
Devam.
Flash yok Master'ın.
Devam devam devam.
Tamam kesin abi burayı. Master şeyimiz yok. Samira'mız.
Master kesti gene. Anasını avradını ya. Gitme abi gitme. Ya ne oyun dönüyor.
Onların ödülü acı dolu bir ölüm olacak.
Burada.
Nerede? Görüş var mı orada?
Bir yerde bekleyelim. Bir yerde bekleyelim. Blitz Q'su atsın. Q'sunu oynayalım.
Tamam.
Fight yapmayalım. Blitz Q'suna bakalım. Her zaman.
Bende TP 60 saniye. Mid'de kalırsanız vermezsiniz.
Tutarsa birini oynayalım. Mid'de öyle durmayın bence. Keserler direkt. Şu an Master Top'ta da.
Tapa gidiyorum. Vermeyiz bence ya tapı.
Nadiren unuturum. Asla
Alır direkt. Bakalım alıyor mu? Alıyor.
Let's go.
Tamam ulti attı kaçıyor.
Dikkat etme abi. Hadi. Ah, hadi. Güzel. Oynayalım mı? Ha?
Oynanır. Oynanır, oynanır.
Oynayalım oynayalım. Gelin beyler. Bak Nautilus'tayım.
Ben yokum ha. Geleceğim ama.
Tamam tamam kestik bunu. Tamam devam midden.
Tamam. Devam devam.
Direkt girelim bu arada.
Kalista'ya ben niye vuramıyorum? Söverim böyle işe ha. Oğlum bana yakın dursanız az. Bak bak alo. Alo. Tamam.
Master'ın ultisi yok hala. Başır kes, çek birini de kesek.
W'nu atma sakın bak. Başka bir şey istemiyorum senden.
Tamam.
Bitirebilir miyiz? 15 saniye.
Yok bitiremeyiz mi? Bitirebilir miyiz? Bilemedim.
Başır çekti mi biter.
Deneyelim.
Başır birini çek bakayım. Çekebiliyor musun? Tamam. Dikkat et.
Tamam sağ.
Pozisyon bekliyor ya adam.
Tamam çıkalım çıkalım.
Aynen aynen.
Kimseye insaf etme.
45 saniye ejder var.
Burada pusu atmamız yok mu?
Dikkat et Başır. Kes bunu. Mama abi sen öldün.
Abi aynen ya. Şu adamın ağzına sıçmanız lazım da.
Dikkat edin beyler. Evet. <laughs>
Bitti mi?
Hiçbirini kesemiyoruz ki bir de. Master sana da alıyor.
Bitmez bence.
Sonra beni kesmeye çalıştı. Flash atıp kaçtım da.
Bitti galiba. <laughs>
Aynen.
Arkada kimseyi kesemiyoruz ki. Hiç kimseyi öldüremiyoruz. Damage yok takımda.
Bir bende var ya, o da yetmiyor. Neyse NT ya. <laughs> Bir de çok CC var. İş yapamıyor bizim ADC.
GG.
Yani yapacak bir şey yok. Helal lan Başır.
E yazmış Zeke bak. Akıl fakiri sen kendi kazandırdın.
Adam oynadı kanka. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Yani pek güzel maç olmadı açıkçası ya. Güzel hasar vurmuşuz da.
Nice try, nice try.
Yapacak bir şey yok. Bu kadardı. Kendinize güzel bakın. <clears throat> Allah'a ısmarladık.